Herkese merhaba. Bayramın 3. gününden.
Merhaba.
Evet. Biz gezmeye arkadaşlar. Gezeceğiz. Sonra İstanbul'a gidiyoruz. Değil mi?
Tekrar merhaba. En çok annemi ben seviyorum.
Sayın yolcularımız, ikinci perona gelen
Ben de sizi seviyorum.
Kaan'ı geliyor.
araç Atatürk Havalimanı'na gidecektir.
Şimdi geliyor. Sen de mi? Tamam, ben de sizi seviyorum.
The train approaching platform 2 goes
Babaya babaya.
Metroya bindik. Sevgilerle istemiyorum. Anne bike nasıl bineyim?
Topkapı Ulubağ. Aracımız Atatürk Havalimanı'na.
O da kokuları süper kokuyor. Evet arkadaşlar. Biz geldik. Bakınıyoruz şimdi Media Market'e gireceğiz. Media Market. Şöyle bir bakınacağız. Şunun boyu iyiymiş. Şöyle.
Araba bizim akıllı saatin aynı. Aa, benim istediğim telefon.
Evet arkadaşlar. Şundan alacak da şimdi bir ara aldırmadım. Fiyatı buna çıkmış ama bundan alacağım. O mini o işe yaramaz. Şu iyisi ve sallanmıyor. Bu iyi. Kenwood marka. Bir de şey. Bir tane de arkadaşlar şöyle.
1000 TL bu resmen.
Bu da bayağı iyi. Görüyorum bazı Instagram sayfalarında.
B.
Bu da
Kenwood markasının. He, bunun teli daha iyiymiş bir tane. Bir açsana. Bak bununki daha iyi. Temizlemesi de daha kolay olur. Kenwood. Toprak bir saniye. Ama bu daha iyi. Bunun pahalı. O mu daha iyi yani? Ha. Ha, bu da farklı, anladım. Yok şu iyi. Anneler gününü alabilirsin. <laughs> Gel annem gel. Şu ekmek. Tost makinem bayağı iyi çıktı benim. Böyle demir dökümler çok iyi oluyor arkadaşlar. Bir de çaycı aldıracağım. Bunlar böyle. Aldın bir sefer alacaksın, iyisini alacaksın. Şu da düz. Bak bir tane. Bunda lahmacun yapabilirim. Bu. Çift taraflı bunda lahmacun da bazlama doluyor. Şöyle.
Kırmızı diyor.
Evet arkadaşlar, şöyle çaycı, su koyacaksın oradan. Fiyatı da uygun. Kaan da kırmızı güzel diyor. Şey, senin baban gibi kırmızıyı beğeniyor. Şu güzel.
549 TL.
Oğlum şu daha güzel. Bak kocaman çay makinesi var. Hadi gel.
Meyve sıkacağım var. Şu da hoşuma gidiyor. Şunun beyazı da güzel duruyor. Murat. Beyazı. Sürahi sipariş verdik. Anneler gününe kayınvalideme bundan aldık. Bak bu da böyle de bozuluyor herhalde. Gülenki bozulduydu. Benim kahve makinem bundan aşırı memnunum. Tavsiye ederim sizlere.
Bundan al.
Evet.
Baba.
Beyazı da varmış. Siyahı da. Uygunmuş. Anneler gününü isterim. Ya Kentbot hamur yoğurma makinesi ya bu. Şöyle siyah. Bu da beyaz rengi. Gayet güzel gold detayları da var. O kızartma makinesi de güzel. Az yağ. Neyse. Gel.
Baba ben bunlardan.
Onlar kayar düşersin. Gel. Tipler hiç iyi olmuyor arkadaşlar. Buzluğu böyleymiş.
Bak anne.
Yok oğlum bunlar iyi değil. Kapat kapat. Daha güzelleri var gel.
Babama buzdolabı aldım.
Aa bak şu tarafta. Şunlar. Halanınki gibi. Bu galiba derin dondurucu anneciğim.
Bundan al bence, bu daha güzel.
Bunlar iyi ama evde yer yok. Kapat.
Dolabı satarım.
Bu bayağı büyük. Aldım böyle. Bakayım. Evet çok güzel. Kapat.
Baba.
Bu grisi. Gri de böyle. Bu da böyleymiş. Bulaşık makinem basmıyor. Şimdi bunlar var ya Murat. Fırınların kendi kendini temizleme şeyi var. Alırsam öyle alırım. Şu farklıymış. Fırınların kendi yağsını temizleme özelliği var. Açıyorsun sonra siliyorsun o kadar yağını. Şunlar çok yakın. İki tencere sığmıyor yan yana. Bir daha alırsam beyaz alacağım. Ama camdan memnunum ben. Anne bundan aldım. Gel gel. Bak bu da güzelmiş. Samsung. Samsung markalar güzel ya. Hı hı. Gel. İşte 9 kilo. Fiyatı bu. Bir de şimdi şu sıvı deterjan bölümü var ya bir tane. Bunun arka buraya kadar şeyi var. Sıvıyı koyuyorsun kendi ayarlı alıyor. Yani bak. Şunlar iyi oluyor. Dyson'lar. Ondan alsam oğlum yerlerimiz kötü süpürmez ki. Anneye mi alsın? Ama evimizi süpürecek şey yok. Annem onunla. Şu Dyson makineler çok güzel. Kendi plastik de güzel de.
Şimdi arkadaşlar şu makinelerin borusunun bayağı büyüğü çıkmış. Görürsem göstereceğim size. Bakın orada bayağı büyük. Şu şekilde olanlar süpürmesi bayağı zor. İnsanı zorluyor. Şunlar kolay süpürülüyor. Bak şunlar iyi sapları. Telif hakkı yemesem yeridir.
Çok güzel Ali. Şu da çok güzel duruyor arkadaşlar. Toprağın bisikleti mi Kaan'ın kimiydi şu?
Çok küçük.
Şu ne kadar burada? King markasıymış. Philips daha uygun yani. Bu da böyleymiş ayarlı. Benimki şundandı. O iyi oluyor. Philips burada büyük. Ütü.
Bu az mı bu? 3200.
Bu küçüğü mü?
Ha.
Ha. Şu daha büyük. Aslında alacağım.
Ha, telefon içine mi koyuyorlar?
Evet arkadaşlar. Ha, telefon içine. O ne?
Telefonun içine kılıfa koyuyorlar herhalde.
Ha. Otur, kalkmıyoruz. Şu demir döküm küçük tava.
Hadi.
Ali de biraz rahatsız.
Baba kitap bakmaya mı gidiyor? Dümdüz. Dümdüz ileri. Hayır.
Benimkilere bakın.
2.
Sos, makarna.
Eve giderken de yorulduk demeyin de.
Kaan'ın diyeceği 1 1 2.
Ne oldu?
Duyuyor musun?
Anne!
Hadi gidelim, üşüdünüz hadi. Toprak.
Hadi gidiyoruz hadi oğlum.
Arkadaşlar bayramlaşmaya geldik. Arkadaşlarla beraber buluştuk Zeki abla da. Şimdi bize afiyet olsun. Evet canlar. Alışverişe gitmiştik. Geldik. Çekmeyi unutmuşum. Yemek falan yediler. Ben yemedim. Arkadaş kahveye geçmiştim. Çektim arkadaşlarla. Şimdi şu Giden Toprak babasıyla paten. Abilerini alınca mecbur ona da aldık. Abileri nerede? Gözükmüyor. Evet. Ali geliyor. Buz patinle gittiği için iyi sürüyor Ali. Kaan nerede? Kaan nerede?
Anne kaydıraktan patenle kaydım.
Aferin. Aha. <laughs>
Kaydıraktan patenle kaydım yere yap.
Aa, hayır hayır sakın. Toprağa bakacağım. Toprağa gel dedi baba. Tamam.
Abi.
Ay, aa, düştü. <laughs> Durur benim oğlum. <laughs> Murat bir acıyacak. Dikiliyor.
Gel böyle oğlum, gel böyle.
Hayır hayır oradan düşersin sakın.
Öyle mi?
Ne kadar gitti gel, gördün mü?
Hadi gel. Toprak gel. Aha, <laughs> nazar değiyor hep. Kamerayı açtığım an nazar değiyor oğluma.
Tamam oğlum, köşeye gitme. Köşeye gitme. Aa, gözüne şey batar.
Evet, toprağa bunları aldık. Abilerini de onları aldık. Oh, çok güzel düştü yavaş şekilde. Öğrenecek yavaş yavaş.
Bırakıyorum. Bıraktım. Anne doğru git oğlum. Oğlum alma çiçekleri.
Çiçek alacak.
Baba bak daha şu spor
Bunlar sürüyor.
Anne.
yapma yerine kadar. Arkadaşlar ben mi daha güzel sürüyorum Kaan mı?
Ben hiç
Eğer ben diyorsanız abone atın.
Tamam oğlum.
Eğer Kaan diyorsanız like atın.
Bunları yeni. Ay çok teşekkür ederim. Oh mis kokuyor. Hadi sen de yürü.
Hadi yürü oğlum hadi.
Hadi abilerin uçuyor, uç.
Tamam tutayım ben sizi.
K yürüyor paso. <laughs> Buz patenindeki gibi. Bu da küçük badım. <laughs>
Ne? Güzel mi oğlum?
Ay babası kıyamıyorum.
Kalkmıyor ki oğlum. Gitmiyor oraya kadar. Düşersin.
<laughs> Ali ile Kaan. Oo babayı havaya kaldıramadın ya. Otur da kaldır. Ele sıkışır orada. Yaylar canını acıtır. Yay var Murat, yaya bacağı falan sıkışır.
Çık oradan. Elin sıkışıyor.